Baba, bugün Kadıköy Film Kulübü'ne gitmemiz lazım. En kısa yoldan nasıl ulaşırız? Trafiğe girmeden nasıl oraya gideriz? Arkadaşlar selam. Bugün dünya tarihinin en iyi on beş filmi için buradayız. Sevgili Marlon Brando yardımcı oldu, yollar açıldı. Rahat geldik. Şimdi Çağatay'la birlikte Çağatay'ın ve benim seçkim, keza Kadıköy Film Kulübü üyelerinin seçkisi dünya tarihinin en iyi on beş filmini konuşacağız. Evet dostlar, en iyi on beş Türk filmine ilginiz gerçekten büyük oldu. Çok teşekkür ederiz. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda on beş en iyi Türk filminden sonra dünya tarihindeki en iyi on beş film sıralamasını yapma kararı aldık. Sevgili Çağatay yine Kadıköy Film Kulübü üyelerine başvurdu. Bir haftalık sürede bayağı yoğun bir telefon ve mail teması oldu.
İlgi vardı abi.
Ve gelen sıralamaları tasnif ederek Kadıköy Film Kulübü ve Çağatay ve benim ortak seçkilerimiz sonucu bir on beş filmlik dünya tarihi en iyi on beş filmi seçkisi yaptık.
Tabii sıralamakla bitmez abi. Aslında listeye çok film girebilirdi ama e, biz tabii bu listeyi belirlerken çok eğlendik açıkçası.
Tabii ki canım.
E, izleyenlere onu ifade etmeden geçmeyelim.
Aynen.
E, çok keyif aldık. Merakla izleyin diyoruz.
Aynen. Yine tabii ki bu yaptığımız seçki, bunu belirtmekte fayda görüyorum. D V D'si basılmış, yani fiziki medyası daha doğrusu basılmış filmlerden oluşuyor. Ancak tabii ki yurt dışı filmlerinde back kataloglar çok iyi takip edildiği için birçok filmin zaten var. Olmayanlar da ara sıra var ama bu bizim listemizi pek etkilemedi. Dolayısıyla yeteri kadar konuştuk. <laughs> on beşinci sıradan başlamak istiyorum.
<laughs> Daha fazla meraklandırmadan.
Evet, on beşinci sıradan başlamak istiyorum.
<laughs>
doksan dört yapımı bir film, Pulp Fiction.
Pulp Fiction. Ucuz roman adıyla çevrildi abi ülkemizde.
Ucuz roman adıyla çevrildi.
Ve tabii Tarantino filmi.
Evet, Quentin Tarantino filmi. John Travolta başrolde, Uma Thurman, John Travolta.
Unutulmaz dans sahnesi abi.
Unutulmaz dans sahnesi.
Şöyle izleyenlere ön cover'ını gösterelim. Elimizdeki iki diskli olup digibook bir baskıdır. Muhteşem bir tasarım. Renkleri özellikle göze çarpmakta. Tabii bu filmle alakalı abi çok şey söylenebilir. Özellikle filmin yarısına kadar normal akış olup filmin yarısından sonra ters kurguyla aslında izleyenleri bir şok etmiştir.
Evet. Evet.
Sinema tarihinde yapılmamış bir şeydir aslında.
Evet, Quentin Tarantino zaten enteresan bir yönetmen. Her filmi bir şekilde bir e, olay oluyor.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Ama Pulp Fiction tabii ki sinema tarihinde önemli yeri olan bir film. Dolayısıyla bizim on beş numaramız Pulp Fiction.
Başlangıcı böyle yapmış olduk.
Gelelim on dört numaraya. on dört numara e, önemli bir film. bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı. Stephen King'in Yeşil Yol romanından uyarlanan Green Mile.
Hikayesi.
Başrollerinde Tom Hanks var. Çıktığı yıl aslında çok gişe yapan bir film Green Mile. Bir sürü adaylıkları var.
Tom Hanks gerçekten çok etkileyici bir performansta.
Aslında şöyle abi, bugün izleyicilere sunacağımız, tanıtacağımız her film aslında herkesin ilk onunda, ilk on beşinde, ilk yirmisinde yer alan filmler aslına bakarsanız.
E şüphesiz.
Yeşil Yol'da açıkçası benim çok sevdiğim ve ilk onun içerisinde yer alan bir filmdir.
Kesinlikle.
İfade ettiğiniz gibi Stephen King'in bir hikayesidir. Gerçek bir hikayedir.
Evet.
Duygusallık var, bir kısım macera var.
Hı hı.
Dolayısıyla kesinlikle izlenmesi gereken filmlerin başında yer almakta.
Geldik on üç numaramıza. on üç numaramız Wachowski kardeşlerin unutulmaz Matrix'i. bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı bir film. Keanu Reeves başrolde. Yani ben mesela Matrix için sinema tarihinin kilometre taşlarından biri diyorum. Çünkü Matrix'i ilk izlediğim zaman sinema salonunda gerçekten çok çok etkilenmiştim. Sonra devamları işte üçlemesi yapıldı. iki, üç, dört, sonra da dördüncü film de çekildi ama benim için Matrix'in ilk filminin yeri gerçekten çok farklı.
Evet, son zamanda dördüncü film geldi. Kesinlikle öyle abi. Ee, genelde seri filmlerde ilk filmler her zaman yeri çok başkadır. E, Matrix de onlardan bir tanesi. E, evet iki üç çok popüler oldu. Dördüncüsü geldi. Çok fazla revaçta olmasa da en nihayetinde serinin devamıydı. Herkes arşivine kattı ama ilk filmin yeri çok başka.
Aynen öyle. Ve geldik bir <laughs> sinema klasiğine. Yani bu spagetti western denilen tarzın ilklerinden biri Sergio Leone ve Clint Eastwood başrolde. İyi, Kötü ve Çirkin. Yani gerçekten bir sinema klasiği. İyi, Kötü ve Çirkin, yani bilmiyorum sevmeyen insan var mıdır? Çok nadir bulunur sevmeyen insan.
Abi iyi kötü çirkin deyince birçok açıdan değerlendirmek gerekir. Müzikleri ister istemez hala kulağımda. Giriş sekansı, oyunculuklar, konu gerçekten sinema tarihinin yine temel yapı taşlarından.
Ya evet, çığır açan filmlerinden biri. on iki numaramız The Good, The Bad and The Ugly.
Şöyle izleyenlere gösterelim. Bakın baskısını. Gerçekten şahane bir tasarım mevcut. Bu da sinema severlerin mutlaka ölmeden izleyeceği filmlerin arasında yer almakta.
Doğrudur. Geldik on bir numaraya. on bir numara bir James Cameron filmi. Arnold Schwarzenegger başrolünde. Ee, unutulmaz Terminator iki. İlk Terminator da çok güzel bir filmdi ama bu Terminator iki tabii ki yani James Cameron burada bayağı bir uçtu ve çok büyük gişe yaptı haliyle. Oradaki efektler, şunlar bunlar bir enteresan hakikaten.
Enteresandı. Abi şöyle ifade edeyim, bizzat tecrübemi size aktarayım. Terminator iki ile alakalı sadece koleksiyon yapan arşivciler var.
Var.
Yani T ikinin çıkmış yeryüzünde, bakın Türkiye'de demiyorum, yeryüzünde çıkmış hangi baskısı varsa toplayan ve hala toplamaya devam eden, afişinden tutun posterine, D V D'sinden Blu-ray'ine, Limited Edition'ına, dolayısıyla Terminator iki ve James Cameron da bu listede olmayı hak ediyor.
Hı hı. Doğru. Evet, geldik ilk ona.
İlk onda on numaralı filmimiz benim en sevdiğim beş film arasında kesinlikle yer alıyor. Star Wars Empire Strikes Back, İmparatorun Dönüşü olarak mı çevrildi bu?
E, evet, İmparatorun Dönüşü olarak abi şey dönüştürüldü.
Bu film benim en sevdiğim Star Wars filmi. Dolayısıyla bizim listemizde de on numara.
E, Star Wars abi bir artık bir dünya klasiği.
Evet.
Yani aslında e, bir kültür oldu, bir endüstri oldu. Yalnız filmiyle kalmayıp artık Star Wars günleri düzenlenmekte, etkinlikleri düzenlenmekte. Hatta abi biliyorsun dünyada Star Wars günü var.
Günü var.
Dolayısıyla bu listede olmayı fazlasıyla hak ediyor.
Evet, zaten şimdi de Disney için altı bölümlük mini seri Obi-Wan Kenobi çektiler. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Tüm forumlarda, anketlerde her zaman yerini alan bir yapı.
Evet, geldik dokuz numaramıza. dokuz numaramızda bir Miloš Forman filmi.
Ay vay vay.
Jack Nicholson başrollerde.
bin dokuz yüz yetmiş beşe gidiyoruz abi.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş beşe gidiyoruz. Guguk Kuşu, One Flew Over the Cuckoo's Nest orijinal ismi. Gerçekten çok etkileyici bir film.
Soru şu abi. Jack Nicholson da mı hasta yoksa değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Gerçekten etkileyici bir film. Oynadığı seneler çok büyük ses getiren bir film. Zaten ödüller de var bildiğim kadarıyla.
İki diskli ve filmden karelerin yer aldığı bir tasarım. E tabi Jack Nicholson'ın abi e, bu filmdeki oyunculuğu ve popülerliği ister istemez e, önümüzdeki yıllara da yansıdı. Dolayısıyla bu filmde beğenilen ve sürekli e, aranan, sorulan ve tercih edilen filmlerin başında yer almakta.
Geldik sekiz numaraya. <laughs> Tabii sekiz numarada da bir olay film var.
Benim en sevdiğim filmdir abi.
Evet, Kuzuların Sessizliği, Silence of the Lambs.
Anthony Hopkins'in on altı dakikayla Oscar aldığı bir film.
Evet, evet, evet. Jodie Foster, Anthony Hopkins başrollerde. Aslında ben bu film Oscar aldığında bayağı bir şaşırmıştım. Çünkü hani böyle bir polisiyenin Oscar alması çok alışıldık bir şey değildi.
Kesinlikle.
Ama filmi seyrettikten sonra yani kesinlikle bu adamın hakkı diyorsunuz.
Kesinlikle yani çok emin olmamakla birlikte abi on altı dakikayla Oscar alan başka bir oyuncu var mı?
Bilemiyorum tabii ama yani Anthony Hopkins gerçekten döktürmüş.
Evet, bakmak lazım gerçekten. Çok önemli bir oyuncu. Kesinlikle öyle. Ses tonu, bakışları, konuşması, o meşhur Starling deyişi.
Ya
<laughs>
Clarice.
Süper.
Evet. Geldik yedi numaramıza. yedi numaramız da sinemanın kilometre taşlarından bir tanesi. Henry Fonda'nın başrolünde olduğu on iki Kızgın Adam, bin dokuz yüz elli yedi yapımı bir film. twelve Angry Men orijinal adıyla. E, ya ben bu filmi aslında tek bir mekanda geçen bir film ama ya insan gerçekten o tek mekanda geçmesine rağmen böyle gerim gerim geriliyor.
Geriliyor. Ee, I M D B'nin de uzun zamandır abi üst sıralarında yer almakta.
Evet.
Fazlasıyla hak ediyor. Değişik bir film. Kesinlikle izlemeyenlere izlenmesi gerektiğini ifade ediyoruz.
Geldik altı numaraya. altı numara tabii ki baba bir film.
Meşhur Meşhur baba.
Evet, Godfather Part iki yani Baba iki. bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı bu film. Francis Ford Coppola ilk filmi çektikten sonra hani hep böyle bir tereddüt vardır ya, devam filmleri iyi, hani ilkini aratır veya ilki kadar başarılı değildir denir.
Pek iyi olmaz. Evet.
Ama bu film öyle değil.
Kesinlikle öyle. E, Baba filmi de abi aynı biraz önce ifade ettiğimiz gibi Star Wars gibi bir artık endüstri haline gelmiş durumda.
Evet, tabii klasik, klasik.
Artık bir filmden çıkmış, gerçekten kitapları yazılmış, üzerine müzikleri sürekli her yerde dönmekte. Dolayısıyla bu da çok özel bir film.
Evet, şaka maka ilk beşe geldik.
Evet, hızla, hızla geldik hem de. Hızla geldik.
Evet, ilk beş, beş numaramız bir Spielberg filmi, Schindler'in Listesi, Schindler's List.
Evet, Spielberg filmi.
Gerçek bir hayat hikayesi veya gerçek hikayelerden uyarlanmış bir film.
Tarihten bir kesim yansıtmakta abi.
Evet, evet. Yani işte bu Nazi Almanya'sını konu alan bir film. Tabii ki çok iyi gişe yaptı çıktığı sene. E, siyah beyaz çekilmiş bir film ama gerçekten herkesin ortak beğenisini kazandı diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Yedi dalda akademi ödülü var abi filmin. Arşivcilerin sürekli sorduğu, sürekli talep ettiği ve izlenmesi gereken filmlerden bir tanesi. Elimizdeki baskıda Digibook olarak adlandırılmakta. Filmden karelerin yer aldığı kitapçıklı bir baskıdır. Schindler'in listesini söylemeden geçmek olmazdı.
Geldik dört numaramıza. Dört numaramızda benim sevdiğim filmlerden bir tanesi. Kara Şövalye, Dark Knight. Bir Batman filmi ama e, yani Batman filmi ama ciddi bir film yani bayağı.
Farklı bir Batman filmi. Farklı bir Batman filmi.
Benim zaten en sevdiğim Batman Christian Bale.
Evet.
E, bu da Christian Bale üçlemesinden olan bir Batman filmi. E, çok sinemada ilk izlediğimde de çok etkilenmiştim. Çok sevdiğim bir film.
Ee, bir Nolan filmi abi.
Nolan.
Söylemeden geçmeyelim.
Evet, Nolan filmi.
Ee, son döneme damgasını vuran yönetmenlerdendir kendisi. Her yaptığı iş merakla bekleniyor. Aslında Nolan üçlemesi diye geçer abi. İşte Batman Begins, Dark Knight, Dark Knight Rises ama Dark Knight'ın üçleme içerisinde yeri çok farklı.
Evet. Evet. Doğru. Doğru. Ve ilk üçe geldik. Evet, ilk üçte iki bin üç yapımı Yüzüklerin Efendisi filminin son filmi, yani üçlemenin son filmi Kralın Dönüşü.
Kralın Dönüşü.
Zaten Oscar'lı bir film bu da. Yani Yüzüklerin Efendisi de yani sinema tarihinde gerçekten artık e, önemli bir yer edindi, oraya oturdu.
E, tabii abi yani tartışılmaya kesinlikle paye bırakmayacak özel bir yapım.
Tabii ki.
Oyunculukları, konusu her zaman popülerliğini koruyan ve yine I M D B'nin abi üst sıralarında yer alan bir film.
E ama yani film de iyi film. Yani Peter Jackson yönetmen çok e, İyi bir kast var, iyi bir kadro var.
Kesinlikle. Müzikleri yine efsane.
Yani tabii Viggo Mortensen, işte ne bileyim yani bir sürü oyuncunun oynadığı önemli bir film. Bizim listemizin ilk üç sırasında, yani bizim listemiz derken tabii sadece Çağatay ve ikimizin seçkisi değil bu.
<laughs> Kesinlikle.
Kadıköy Film Kulübü üyelerinin ve bizim ortaklaşa seçkimizde üç numaramız Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü.
İki, Kralın Dönüşü iki bin üç yılında da abi en iyi dalda film ödülü aldı.
Evet. Geldik ilk ikiye. İki numaramız.
Ve tabii ki <laughs> ba- <laughs> baba.
<laughs> İki numaramız Baba, Godfather, Marlon Brando, Al Pacino, James Caan, herkes böyle oyunculuk resitallerinde.
Tabii.
Francis Ford Coppola yönetmenliğinde yapılmış bin dokuz yüz yetmiş iki yılı filmi. Benim çok çok sevdiğim bir film.
E, film abi ellinci yılını kutluyor.
ellinci yılını kutluyor, evet.
Ve ellinci yılına özel İstanbul'da belli başlı yerlerde tekrar film gösterime girdi.
Evet, bir de ellinci yıl için revize de edildi.
Revize edildi ve hatta şöyle söyleyeyim, dört K baskısı çıkartıldı.
Aynen, aynen.
Dolayısıyla e, Baba ellinci yılını kutluyor ve ikinci sırada yer alıyor.
Evet. Ve sevgili dostlar, geldik bir numaramıza. Bir numarayı seçmek çok zor oldu ama Allah'tan işte dediğim gibi Kadıköy Film Kulübü üyelerinin oyları ve listeleri var.
Çok zor oldu evet.
bin dokuz yüz doksan dört yapımı bir film. Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli Türkçe ismi.
Esaretin Bedeli.
Tim Robbins başrolde, bir Stephen King roman uyarlaması.
Shawshank'la alakalı abi tabii önemli bir rolde kesinlikle.
Tabii Morgan Freeman da önemli bir rolde.
Şöyle bir söz var abi filmle alakalı. Korku sizi hapseder, umut ise özgür kılar.
Doğru. Güzel bir söz.
Ee, özel bir film. Tabii abi yıllardır I M D B'nin birinci sırasında Esaretin Bedeli.
Evet.
En iyi film, en iyi oyuncu ve toplamda aynı...
Ya bir, bir, birçok sinema eleştirmeninin de aslında bir numarası.
Tabii.
Ama tabii ki bu işler biliyorsunuz zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin bir numarası farklı. Nitekim biz on beş en iyi Türk filmi yaptığımızda da bir sürü tabii sizlerden şey geldi. Ya şu olsaydı bence şu bir numara. Zaten işin güzelliği bu.
Abi tabii bitmez.
Herkesin bir numarası farklı olması.
Kesinlikle öyle. Zevkler ve renkler.
Ama genel biz yüzde alıyoruz. O yüzdeler içinde de Shawshank birinci oldu.
Tabii. Birinci olur ister istemez. Tabii abi bu listeye girmeyen yine aslında sokmasını istediğimiz filmler vardı ama tabii zaman ister istemez kısıtlı.
Doğru.
E, Fight Club'ı konuşmuştuk.
Aynen.
E, Seven'ı konuştuk.
Seven.
David Fincher. Keza Forrest Gump konuştuk.
Forrest Gump.
Leon konuştuk.
Ya, ya, ya.
<laughs> Dolayısıyla e, hepsi birbirinden özel filmler.
Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden güzel.
E, ama bu şekilde kısıtlama yapmak istedik. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet dostlar, Dünya Tarihi En İyi on beş filmi Çağatay ve ben Atilla'nın seçkisi, keza Kadıköy Film Kulübü üyelerinin seçkisini sizlerle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olun lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Filmle kalın.